İtalya'ya gidebildin mi? Evet, beni tanıyacaklar diye çok tedirgin oldum. Tanımazlar, sana başka bir isimde pasaport hazırlattım, seni tanıma ihtimalleri yok. Peki son durumlar ne? Fırat Cemre'nin suçunu üstlendi. Cemre'nin Furkan'dan boşanabilmesi ve yaşadığımı ispatlaması için suçu üstlenmiş demek ki. Rahat ol, Cemre'nin senin yaşadığını ispatlayabilmesi imkansız. O Dadaloğlu denen adam resmen yapmadığını bırakmamış size. Sorma ya Cemre, ama onun hakkından geleceğiz. Mavi haberlerden hamile olduğunu gördüm, doğru mu? Değil. Barış az sonra duyacakların biraz sinirini bozabilir, lütfen sakin kalmaya çalış.
Söz vermiyorum.
Biz bugün Büge ile hastaneye gidip bana ikinci bir test yaptırdık ve sonuç negatif çıktı. Yani hamile değilim. Avukatım Kerem Bey beni aradı ve laboratuvar kayıtlarına bakılmış ve test sonucu sisteme kan verilmeden önce girilmiş, yani önceden pozitif olarak hazırlanmış. Özet olarak Dadaloğlu Mavi'yi hamileymiş gibi göstermiş.
Nasıl?
Biz de bütün bunları sosyal medyada Dadaloğlu'nun yaptığını açıkladık, adımı temizledik sonunda.
Kardeşimin adını kirletmeye çalışmak neymiş o Dadaloğlu denen pisliğe göstereceğim.
Abi lütfen sakin ol. Barış, bunu sakince çözebiliriz. Sakin kalmalısın. Sevgilim sinirlenme bak, Mavi'nin adı temizlendi. Dadaloğlu'nun yaptığını kanıtladık.
Hayır, kimse beni durduramaz. Onun yanına gidip bunun hesabını soracağım.
Seni bekle burada.
Hayır Barış yapma, hayır. Eğer aklımdan geçenleri yaparsam katil olup hapse girerdim. Müge'yi yalnız bırakıp Dadaloğlu'yla savaşmasına izin veremem. Ne oldu Barış, neden daldın öyle? Benden intikam almak için Mavi'ye oynadığın oyunu öğrendim. Yani, yani bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin Dadaloğlu. Benim yaptığımı sosyal medyada yayınlamışsınız, linçleniyorum. Daha ne istiyorsun? İçimin soğumasını. Seni bitireceğim. Üslubuna biraz dikkat mi etsen? Kes sesini, sen saygıyı hak ettiğini falan mı sanıyorsun? Bu ne Cemre?
Boşanma protokolü, imzamı attım. Daha fazla uzatmayalım Furkan.
Sen bunu o adam için istiyorsun değil mi, Fırat için?
Önce sen biraz bir sakin ol. Ben kimse için istemiyorum, kendim için istiyorum.
Sen hala şoktasın. Cemre, suçsuz yere hapis yattın. Yanlış kararlar alıyorsun. Psikolojin bozuldu. Farkında bile değilsin.
Hayır Furkan, farkındayım. Sana olan sevgim sen beni aldattığında bitmiş, geç olsa da fark ettim. O imzayı at, sonra beni istediğin kadar deli ilan et. Ama bu evlilik bitti.
Yanlış yapıyorsun, seni gerçekten kim seviyor ileride anlayacaksın.
Furkan, imzalar mısın lütfen?
İmzalamıyorum, sen benimsin.
İşleri zorlaştırma.
Zorlaşırsa zorlaşsın. Ben aşkım için savaşmaya hazırım. Ne istiyorsun lan? Flaşı gerçekten de polise götürdün mü? Götürdüm ve şifreli çıktı. Polisler bile kıramadı, yine yırttın anlaşılan. Benimle uğraşmayı kes Barış. Ne yaparsanız yapın olmuyor. Görmüyor musunuz? Senin yüzünden aylarca katil olduğumu sandım. Her gece kabuslar gördüm ben. Ama artık katil olmadığını öğrendim. Peşimi bırakın yoksa bedelini ödersiniz. Fırat da sen de.
Fırat Bey, ben Savcı Erol. Dosyanızı gördüm ve sizinle konuşmak istedim. Cemre Uysal'ın suçunu üstlenmişsiniz gibi duruyor. Evet doğru. Kendisi benim kız arkadaşım, eşi Furkan'dan boşanabilmesi ve Cemre Yılmaz'ın yaşadığını ispatlaması için dışarıda olması gerek. Nasıl? Yani Cemre Yılmaz yaşıyor mu? Evet ama konumuz şu an bu değil. Kenan Yağızoğlu bir cinayet işledi. Babam Orhan Bulut'u bakıcısına rüşvet vererek zehirleterek öldürttü. Oğlu Berk Yağızoğlu'nun karısı Ferda Yağızoğlu'yu da boğarak öldürdü. Elimde o anların flaşı var. Barış Yesari o flaşı polise götürdü. Ama flaşın şifresi varmış, polisler bile kıramamış. Kendilerini tanıyorum onlar. Benim dünürlerim, şüphelerimde haklıymışım. Nasıl? Yani siz onlarla dünür müydünüz? Evet ama merak etmeyin Fırat Bey. O flaşın şifresini kırıp Kenan'ı tutuklayacağım. Sonrasında sizin davanızla da ilgileneceğim.